Canlı yayındayız.
Beyler biraz müsaade edebilir miyiz?
Öğrenmek isteriz.
Serkan abi.
Sizin açınızdan da çok önemli bir süreçti bu. Neler söyleyeceksiniz?
Başkana öncelikle.
Serkan abi. Ama şu fotoğrafı alalım önce.
Ama arkadaşlar alırız ablacığım.
Arkadaşlar sakin. Trabzon'un evladı, takım kaptanımızı şehrimize hep beraber geldik. Sizlerle beraber bir süreç yaşayacağız. Uzaktan bir transferi yapmadık. Trabzonspor'umuzun kaptanını aldık, şehrimize getirdik. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler başkanım.
Kaptan neler söyleyeceksin?
Hocam hoş geldiniz.
Evet, e, sizi görmek güzel.
Eyvallah abi. Hoş geldiniz.
Biraz indirir misiniz?
Başkanım biraz Kaptan biraz detay alalım.
Kaptan.
Detaya gerek yok.
Düşünceleriniz, duygularınız.
Yapacağız. Zaten çok konuşacağız.
Bir fotoğraf alalım hocam o zaman.
Bir saniye kaybedecek vaktimiz yok.
Bir saniye.
Trabzonspor.
Evet, yoğun bir kalabalık var. Bir basın toplantısı.
Evet, on beşte antrenman olacak.